Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan serisinin 40. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Önce günlük görevler bölümüne girelim. Ağustos ayı günlük giriş ödüllerinden bugünkü ödülümüz mega paket. Hemen reklamı izleyelim. İki tane mega paketi birlikte açacağız. Evet, reklamı izleyip geldik. İki tane mega paketimiz var. Her birinden 115 tane kart alacağız. Siber hırsıza artı 8 boyut aldık. Onun dışında Flash Banka'da kart çıkmadı. Evet, yetenek kartlarında gene öyle ahım şahım bir şey yok. Bu videoda oldukça fazla sayıda mega paket, ultra paket açacağız. Bugüne kadar sıfırdan serisinde 1 lira bile yatırmadan ilerliyorduk. Bu videoda ilk ve son defa oyuna para yatıracağız. Bu 15 günlük sezon biletinin ücreti 69.99 olarak yayınlandı. Zaten birçoğunuzun haberi vardır. Verdiği ödüllerden de bizim ihtiyacımız olan, gerçekten işimize yarayacak olan kartlar, yetenek kartları var. Özellikle 7. seviye Pilot Goblin karakteri bizim işimizi görecek. Bunun yanında bu karaktere ait %2000 DP ve taraftar bonusu takviyeleri de ilerleyen dönemlerde oldukça işimize yarayacağı için bu sezon biletini almaya karar verdim. Yoksa biliyorsunuz oyunun içinde bulunduğu durumdan çok rahatsızım ve en mantıklı şekilde oyuna para yatırmayarak tepkimizi gösteriyoruz. Aslında bunu almamıza ihtiyacımız da yok. Hiç para yatırmadan devam da edebilirdik. Sadece sizinle video paylaşırken ilerleyen dönemlerde içerik oluşturmada benim için daha kolaylık olsun diye bu sezon biletini alacağım. Şimdi bu sezon biletini alıp hemen geliyorum. Evet, ödemeyi yapıp geldik. Şimdi bizim için önemli olan paketleri birlikte açalım. Mega ve ultra paketleri videoda beraber açacağız. 4 tane mega paket, 2 tane de ultra paket ödülü yer alıyor bu haftaki sezon biletinde. Bunun yanında 3 tane seviye 7 karakter alacağız. Bu karakterlere ilişkin yetenek kartları ve aksesuarları da birlikte açacağız. Sonrasında daha yapacağımız çok iş var. Yine öyle ahım şahım bir yetenek kartı elde edemedik. Önce isterseniz kart paketi bonuslarımızı alalım. Bu sayede her bir paketten daha fazla kart elde etmiş oluruz. Yanlışlıkla kral sandığa tıkladım. Açalım bakalım ne elde edeceğiz. Pilot Goblin'e %2000 DP, %2000 taraftar ve %2000 altın takviyelerini aldık. Gerçekten bunlar bizim oldukça işimize yarayacak. Biliyorsunuz arkadaşlar, oyundaki birçok şey, özellikle DP ve taraftar takviyeleri yüksek fiyatlardan satışa sunuluyor. 70 liraya bu ihtiyaçlarımızı gidermek bizim için gerçekten avantajlı olacak. Bir tane daha kart paketi bonusumuz var. Onu da birlikte alıyoruz. Şimdi paketleri açınca elde edeceğimiz kart miktarı artmıştır. Biraz önce mega paketten 115 tane kart alıyorduk. Şu an ise hemen tıklıyorum. 123 tane kart aldık. Evet, bunu da yapmak bizim için iyi oldu. Şimdi gelin ultra paketimizi açalım. Bu ultra paketten büyük ihtimalle sadece pilot Sincap karakterine kart alacağız diye bekliyorum. 246 tane kart çıktı. Bakalım yetenek kartlarında bizi mutlu edecek herhangi bir kart olacak mı?
Flashbank'a 25 kart, Klan liderine 18, Siber Bekçi'ye 13, yabancı karakterine 25 kart, yaralı yüze 52 kart, oldukça fazla sayıda kart veriyor bazı karakterlere. Tüylü Boynuz 31, Kristal Ejder 50 kart ve dediğim gibi Pilot Sincap Destansı karakterine de 19 tane kart aldık. Bu arada Kristal Ejder karakterini de tamamlamış durumdayız. Bu da güzel oldu. Hemen paketlerle devam edelim. Sonrasında açmamız gereken sandıklar ve çeşitli ödüller olacak. Bir tane mega paketimiz daha var. Onu da açıyorum. Yine yetenek kartları arasında bizim ilgimizi çeken bir yetenek kartı olmadı. Sırada bir ultra paketimiz daha var. Bu video içerisinde 6 tane mega paket, 2 tane de ultra paket açmış olduk. Bir kısmını açmaya devam edeceğiz. Bu sefer yetenek kartlarından güzel bir şey bekliyorum. Bakalım beklentimizi karşılayacak mı? Cupid'e %150 DP takviyesi aldık ama o da bizim bir işimize yaramaz. Önemli olan bakalım Pilot Sincap karakterine kaç tane kart verecek. Pilot Goblin'i keşke alsaydık. Şu an hala bu karaktere ilişkin kart çıkıyor. İsterseniz bu paketten sonra önce karakterlerimizi açalım. Bu ultra paketten de Pilot Sincap karakterine 34 tane kart verdi. Hemen ödüllerimizi alalım. Ardından bir ilerleyişte bir değişikliğe gideceğim. Önce 3 tane seviye 7 karakteri kabul edelim. Çünkü şu anda onlara da kart çıkıyor. Boş yere kart sayımız gereksiz şekilde azalıyor. Evet, seviye 7 olarak bize verdiği karakterlerden birisi Maskeli İskelet karakteri. Hemen bunu alıyoruz. Ardından ikinci karakter olan Kutsal Savaşçı karakterini kabul ediyorum. Üçüncü ve bizim işimize yarayacak tek karakter ise Pilot Goblin karakteri. Gerçekten 110 karakter gücüne sahip ve karakter kartlarını ekledikten sonra da gücü tahmin ediyorum 130 seviyesine yükselir. Gelin hemen karakterlerden sonra sandıklarımızı açalım. Ultra sandık önümüze geldi. Ödülü al diyorum. Bakalım neler çıkacak. Evet, artı 10 zıplama, artı 10 boyut, artı 10 şut ve artı 10 hız aldık. Bunun yanında %300 taraftar takviyesi verdi. Gerçekten çok iyi oldu. %80 altın takviyesi var. Birazdan bu karaktere ilişkin yetenek kartlarını da ekleyeceğiz birlikte. Mega sandık geldi önümüze. Zannediyorum bundan aksesuar elde edeceğiz. Hemen açıyorum. Plazma bot aldık. Bunun yanında plazma kuyruk ve plazma forma verdi. Bu da bizim için iyi oldu. Bu aksesuarları da kullanabiliriz. Oldukça güzel ek özellikler içeriyor. Bizim için önemli olan karakter Pilot Goblin'di. Bu karakteri aldık ve bu karaktere ilişkin yetenek kartlarını da kabul ettik. Mega paketi de alarak devam edelim. Ardından Pilot Goblin'in yetenek kartlarını ekleyerek devam edeceğiz. Bakalım bu mega paketten bizim hoşumuza giden bir yetenek kartı çıkacak mı derken yine herhangi bir işe yarar yetenek kartı karşımıza çıkmıyor.
Şimdi birlikte karakter bölümüne girelim. Toplam gücümüz 6926'ya yükseldi. Bu gayet iyi. Aldığımız aksesuarları bir inceleyecek olursak zaten oyun şu anda otomatik olarak karakterimize bu aksesuarları eklemiş durumda. Büyük ihtimalle daha önce kullandığımız aksesuarlardan da daha iyi özelliklere sahip. Evet, gördüğünüz gibi 7. seviye Pilot Goblin karakterini elde ettik. Gücü şu anda hiçbir yetenek kartı eklemememize rağmen 122.8 olmuş durumda. Evet, hemen birlikte yetenek kartlarımızı 12 tane slottan gerekli yerlere ekleyeceğiz. Hemen tabii ki artı 10 zıplamayı ekleyelim. 80 elmas istiyor. Hiçbir şey değil. Peşinden artı 10 boyutu ekliyorum. Bir yan slota artı 10 şutu ekleyeceğim. Dördüncü olarak da ekleyeceğim yetenek kartı elbette artı 10 hız olacak. Şu anda karakterimizin gücü 132.8'e ulaştı. Gerçekten oldukça tatmin edici. 5. yetenek slotuna şu an için hızlı bir şekilde seviye yükselmek istemediğimden DP takviyelerini eklemeyeceğim. Benim için önemli olan şu anda taraftar takviyeleri var. Hemen %2000 taraftar takviyesini de ekleyelim. Gerçekten fazla sayıda zümrüt istiyor. Ama bunu ödemekten geri durmanın da bir anlamı yok. 1500 zümrütü ödedik. Peşine yan slotuna %300 taraftar takviyesini de eklemek istiyorum. Onun için de 280 elmas ödememizi istedi oyun. Bakalım şöyle bir başka eklememiz gereken bir şey var mı? Yok. Ama 50. seviyeye ulaştıktan sonra DP takviyelerini de ekleyerek ilerleyeceğiz. Şu an için eklememiz gerekenleri yaptık. Görevler bölümüne girecek olursak 1500 elmas harcamamızı istiyor. Şu ana kadar 600 elmas harcamışız. Yani 900 elmas daha harcamamız gerekiyor. Bunun için hemen maçın oyuncusuna girelim isterseniz. Herhangi bir taktik denemesi yapmayacağım. Hemen reklamı izleyip geliyorum. Evet, reklam izledik arkadaşlar. Hemen en soldaki kartla başlıyorum. 40. adıma kadar ilerleyeceğiz. Bakalım, umarım çok fazla kırmızı kart bulmayız. Az elmas harcayarak 40. adıma kadar ilerleyebilirsek bizim için iyi olur. 4. aşamada soldan 3. kartı seçtim. Biliyorsunuz ilk ödüller gerçekten hiç dişimizin kovuğuna bile yetmiyor desek yeridir. 6. adımda en sağdaki karttan bir tane elmas aldık. 7, 8 ve 9. aşamalarda en soldaki kartı seçmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi herhangi bir taktik denemesi yapmayacağım. Tamamen spontane bir şekilde oynuyoruz. İlk kırmızı kartımızı 9. adımda bulduk. Mega paketin yer aldığı ilk baraj aşamasında sağdan ikinci kartı seçtim. Bu aşamada bir tane sıradan paket alıyoruz. 11. aşamada altın elde ettik. 12. aşamada en soldaki karttan 7 tane elmas alıyoruz. 13 ve 14'te en sağdaki kartı tercih edeceğim. 15. baraj aşamasında ise en soldaki kartı seçmek içimden geçiyor. Bakalım mega paket bulabilecek miyiz? Bu aşamada da mega paketi ıskaladık. 5 tane joker kartı elde ettik. 16. adımda 3 tane kariyer bileti. 17. adımda tekrar kırmızı kartı buluyoruz.
18 ve 19. adımlarda en soldaki kartı seçeceğim. 20. adımda da en sağdaki kartı seçelim. Bakalım bu sefer mega paket gelecek mi? Hayır. Bir tane karakter paketi efsanevi elde ettik. 22. adımdayız. En soldaki kartta yine kırmızı kartı bulmayı başardık. Aslında bu aşamaya kadar çok fazla kırmızı kart bulmadık. Umarım devamında da öyle olur diyecektim ama hemen ikinci kırmızı kartı da 23. aşamada bulduk. 24. aşamada 18 tane elmas kazanıyoruz. 25. baraj aşamasında ise bir tane efsanevi paket alıyoruz. 26. aşamada süper güç verdi oyun bize. 27'de tekrar elmas ödememizi istiyor. Biraz tuzlu olmaya başladı. Şu anda gerçekten çok fazla elmas harcıyoruz. Ama maçın oyuncusuna girerken söylediğim gibi ne olursa olsun 40. aşamaya kadar ilerleyeceğiz. Elmas sayımız 1532'ye kadar düştü. 30. aşamada bir tane efsanevi karakter paketi aldık. 31. adımda 47 tane zümrüt alıyoruz. Biraz önce 1500 tane zümrüt harcadık. Zümrüt depomuz bir hayli eridi. O yüzden bulacağımız zümrütler bizim için çok önemli. 34. adımda bir kere daha kırmızı kart karşımıza çıktı. Yine baraj aşamasındayız. Sağdan ikinci karttan 7 tane joker kart elde ettik. Bu da gerçekten kötüydü ama gerçekten talihsiz ilerliyoruz. Kırmızı kartlar peşi sıra önümüze geliyor. 37. aşamada 4 tane kazı kazan. 38. aşamada 36 tane buz kale aldık. Kırmızı kart bulursak reklam izleyeceğim. Ama bu aşamada da 76 tane zümrüt alıyoruz. Son adım 40. adımda da 2 tane karakter paketi efsanevi elde ettik. Bakıyorum şöyle görevler bölümüne girdiğimde evet 1500 elmas harcama görevini tamamlamışız. 5 kere video izlememiz gerekiyor. Bunun yanında 11 tane de sezonda maç kazanmamızı istiyor. Ben hızlı bir şekilde bu adımları tamamlayıp geleyim. 11 tane maç kazanacağım. Eğer yaptığım maçlar arasında seyir zevki yüksek bir karşılaşma olursa sizinle onu da paylaşırım. Evet arkadaşlar, karşımızda güzel bir karakterle oynayan, güçlü olduğunu düşündüğüm bir rakip var. Biz de yeni karakterimizi bu maçta deneyeceğiz. Hem karakterimiz hem de aksesuarlarımız yeni bildiğiniz üzere. Rakibimiz gol attı, skoru beraberliğe taşıdı. Bakalım çekişmeli ve güzel bir karşılaşma olacak mı? Uzun süredir biliyorsunuz Lucas karakteriyle oynuyorduk. Bu karaktere alışmak da biraz zaman alabilir. Lucas'tan çok farklı mekanikleri olan bir karakter çünkü. Ama belli ölçüde alıştığımı söyleyebilirim. Bir de dediğim gibi karakter gücü de oldukça yüksek olduğu için çok uzun süre bizi idare etmeye yeterli olacak seviyede. Bu arada skor 4-2'ye geldi. Rakibimiz de elinden geleni yapmaya çalışıyor. Bir gol daha attık. Birazdan zannediyorum o da biz de süper güçleri kullanmaya başlarız.
Evet, rakibimiz farkı 1'e indirdi. Üzerimizde baskı kuruyor. Beraberliği de sağlamış durumda. Bu golü bizim atmamız gerçekten önemli. Tekrar öne geçtik. Skor 6-5'e geldi. Süper güçler kullanılmadan önce farkı biraz daha açabilirsek bizim için rahat geçen son saniyeler olur. Aksi takdirde kimin kazanacağı son saniyelerde belli olacak gibi duruyor. Evet, rakibimiz süper gücünü kullandı. 2x gol de kullandığı için şu an farkı 2'ye yükseltti. Bir gol daha yedik. Şu an 3 farkla yeniliyoruz. Bir tane gol atarak farkı 2'ye düşürdük. Ben de süper güçlerimi kullandım. Şu an skor 10'a 10'a geldi. Bir tane de alttan gol atıyoruz. Güzel bir şekilde öne geçmeyi başardık. Peşine bir tane daha gol attık. Farkı 2'ye yükselttik. Evet, bu golle artık maçı bitirdik diyebilirim. Rakibimiz süreyi uzattı. Ama bizim de klon kalecimiz hala duruyor. Bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Bakalım neler olacak son saniyelerde. Son 18 saniyeye girdik. Rakibimiz de elinden geleni yapıyor ama biz de gereken savunmayı yapıyoruz. Bir kere daha süper güç kullandı. Talihsiz bir gol yedik ama peşinden hemen gol atarak yine farkı 3'e çıkarmayı başardık. Maç bu skorla bitebilir derken bir tane daha gol atıyoruz ve yeni karakterimiz ve yeni aksesuarlarımızla yaptığımız maçtan galip ayrılmayı başardık. Evet arkadaşlar, maçtan sonra tabii ki görevler bölümüne giriyoruz. 11 tane sezonda maç kazanmamızı istiyordu. Bu görevi yerine getirdik. Ödül olarak 15.000 altını kabul ettim. Büyük ödüller kısmında yine bugün pazar olduğu için paixao karakterine 200 tane kart veriyor. Bir tane efsanevi paket ve bunun yanında da 150 menajer parası ödülümüz var. Hemen bunları da kabul edelim. Uygun bir zamanda bu paixao karakterini de yükseltiriz. Birlikte altın satın alarak 1321 tane kartımız olmuş. Seviye 6 yapamasak da çok rahat seviye 5 yapabileceğiz gibi duruyor. Hemen ikinci ödülümüz olan efsanevi paketle birlikte açalım. 24 tane kart çıkıyor. Aldığımız sezon biletinden dolayı ilave gelen kart bonusları ile birlikte paketlerden çıkan kart sayıları da yükselmiş durumda. 150 menajer parasını da kabul ediyorum. Bu da bizim için önemli biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi taraftar takviye oranımız şu anda %4100'ü geçmiş durumda. Bu da bizim için gerçekten çok güzel oldu. 70 lira gibi cüzi bir miktara uzun süre boyunca bizim ihtiyaçlarımızı karşılayacak her şeyi elde ettik. Dediğim gibi ilk ve son satın almamızdı bu. Oyunun yönetiminden memnun olmaya başlarsak belki ilerleyen dönemlerde satın almalar yapabiliriz ama bu şekilde yönetildiği sürece bundan başka para yatırmayacağımı da sizinle paylaşayım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.